Kent Anahtar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin dört model Megane iki. Olcay abi var yanımda. İş yerimize geldi. Bir tane yedek anahtar istiyorum dedi. Bu eski kartı. Bu da bizim yapacak olduğumuz yeni kartımız. Gayet şık, kaliteli bir kart yapacağız kendisine. Evet, şu an işlemlerimize başlıyoruz. Ve kart yapmanın ne kadar kısa sürdüğünü, e, sizlere de şu an göstermiş olacağım. Evet, işlemimize başladık. Şu an cihaz önümüzde. Evet, bu şu an çalışmıyor. Kodlama işlemimize başladık. Hemen yeni kartımızı da tanıştırıyoruz. Evet, işlem bitti arkadaşlar. Bütün işlem bu kadardı. Şimdi kilitlemesi, açması sesi duydunuz diye tahmin ediyorum. Aracımızı boşa alalım. Evet. Aracı çalıştırdığında şöyle görelim. Evet abi, ne kadar sürdü?
Vallahi çok hızlı sürdü. Hiç bu kadar beklemiyordum.
<laughs> Bir dakikadan kısa sürdü. Ee, <laughs> şöyle sana göstereyim tekrar.
Sürmedi hatta.
Evet, aracımızı stop ettik. Cihazımızı çıkardık. Abi şu senin eski kartın.
Hı hı.
Bu da yeni kartın. İyi günlerde kullan.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İlgi ve alakanız için <laughs> çok sağ olun.
Güzel oldu mu abi kart? <laughs>
Yani yeni gibi oldu. Sanki yeni araba almışım da yeni kart verilmiş gibi.
Evet, iyi günlerde kullan.
Sadece işçilik değil, ilgi ve alakanız için de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim abi. Evet, gayet de kısa sürdü işlem.
Evet, çok hızlıydı.
Çok fazla bekletmedik sizi.
Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, sizin de bu şekilde Megane iki bir aracınız varsa, kart problemi yaşıyorsanız bizlere yedi gün yirmi dört saat İstanbul içerisinden ulaşabilirsiniz. İş yerimiz E beşe çok yakın konumda. Soğanlık Mahallesi'ndeyiz. Ee, bizlere internet sitemiz ve telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz. Ee, telefonumuz sıfır beş otuz dört üç yüz bir on altı otuz. Ee, WhatsApp üzerinden ulaşırsanız sizlere konum ve adres bilgisini paylaşabilirim. Herkese sağlıklı günler arkadaşlar.